İnşallah geç kalmamışızdır.
Ne bu heyecan sevgilim?
Sokağın başında demişlerdi ama o taraftan mı bu taraftan mı onu söylemediler.
Sevgilim vesvese yapma ya. Şurası geldik.
Ay görmedim sevgilim, heyecan yapıyorum. Ne yapayım, her gün mü evleniyorum?
Peki ben her gün mü evleniyorum? Sen de haklısın. Kadınlar her zaman haklıdır.
Teşekkürler.
Efendim? Çarşı tarafında bir gelinlikçiye girdi. Emirlerinizi bekliyoruz.
Çok hoş modeller vallahi. Şuna bak. Bu da güzel. Bunu da denese mi acaba ablan?
Evet, olabilir aslında. Çok güzelmiş. Çok da yakışır.
Bakın bunun yakasının taşlı olanları da var.
Diğerlerine de bakalım.
Tamam. Bunu ben bir deneyeyim. Tabii. Bak bu da çok güzel. İşlemeleri falan harika. Bir görsün bakalım. Şu nasıl? Hah, geldi işte. Kızım ne güzel olmuşsun. Allah'ım bağışlasın.
Bir de şöyle. Beğendin mi? Ne oldu, beğenmedin mi?
Yok. <clears throat> Çok güzel.
Sahi mi diyorsun?
Hayatımda daha güzel bir şey görmedim.
Uğursuzluk derler nikahtan evvel görmek ama usul adet kalmadı şimdi de.
Anneciğim, kurşun dökeriz sonra. Olmaz mı?
Gel şuraya kızım, biz modellere bakalım.
Şu üstündekiyle seni gördüğüm an, yıllardır senden ayrı kaldım her bir günü, her bir geceye değer.
Seni çok seviyorum. Çok.
Ben seni daha çok seviyorum.
Polis! Gözaltındasınız. Bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Oğlum ne oluyor?
Buyurun gidelim beyefendi.
Kara tren gel.